Çağın gerektirdiği standartlarda yönetmeliklere rağmen ortaya çıkan yıkımın açıklamasına dair uzmanların dikkat çektiği iki nokta önemli. Onların çoğunu da zaten burada konuk ettik ama altını çizmekte fayda var. Biri inşa sırasında eksik malzeme ya da yanlış malzeme kullanılması, yani denetimlerin etrafından dolananlar. İkincisi ise bitirilmiş binalarda iş yerlerine alan açmak için kesilen kolonlar. İhmal demeye de aslında dil varmıyor. Zira o sorumsuzluğun sonu işte böyle korkunç ölümlere uzanıyor. Tıpkı izleyeceğiniz örneklerde olduğu gibi.
İçeride doksan kişi insan varmış. Bu kadar insanın canına kıydı.
İki aynı firmanın yapmış olduğu bina, bir tanesi yıkılıyor, bir tanesi yıkılmıyor.
Aynı inşaat firması tarafından yapılmış, ikisi de birbirinin aynıydı. Deprem faciasında ikiz binalardan biri yerle bir oldu, diğeri ise sapasağlam ayakta kaldı. Vicdansızların kolonlarını kestiği Emre Apartmanı'ndan şimdiye kadar sadece iki kişi sağ çıktı.
Emre Apartmanı depremle birlikte işte bu şekilde yerle bir oldu. Bu gördüğünüz bina ise depremde bu şekilde sağlam kaldı ve bu iki binayı da aynı inşaat firması yaptı. Ama iddiaya göre bu binanın altında bulunan kuru yemiş dükkanı bu binanın kolonunu kesti.
Kuru yemişin kolonları kestiği söyleniyor. Burada herkes dükkanı büyütmek için, burada herkes bu iddiada.
Kolonların kesildiği iddiası var.
Aynen e, biz zaten davacıydık. Benim eniştem dava açmıştı bina adına. E, bir altta kuru yemiş vardı.
Suçlamaların hedefindeki kuru yemişçi dükkanını genişletmek için on iki katlı binanın kolonlarını kesmiş, yani apartmandakileri göz göre göre ölüme itmişti. Binadakiler karşı çıktı ve dükkan sahibiyle davalık oldu.
Zaten ilk başta e, kuru yemişler perde vardı orada daha önce. Kuru yemişçi açıldıktan sonra dükkanın cephesi genişlemeye başladı. Binayı susturmak için kahve ve kuru yemiş dağıttılar.
O yıkılan binanın altında işte bu şekilde bir kolon vardı ve işte dükkan sahibi mağazasını daha da genişletmek için bu kolonu kesti. Nasıl devrildi?
S çizerek devrilmiş. Yani kolon yüzüne zaten bina devriliyor. Şu anda zaten birinci kat, en dipte beşinci kat bir yerde, yani şu anda normal devrilme gibi değil zaten. O yüzden sağ çıkacaklar bile bunun yüzüne sağ çıkamıyor şu anda.
Deprem sırasında Emre Apartmanı'nda doksan kişi bulunuyordu. Kurtarma çalışmalarının beşinci gününde de ne yazık ki beklenen iyi haber gelmedi.
Emre Apartmanı'nda arama kurtarma çalışmaları devam ediyor ve bu apartmandan şu ana kadar sadece iki kişi sağ çıkarıldı. İşte bu gördüğünüz moloz yığınları ise tam da buraya toplanıyor ve savcılığın incelemesi bitene kadar da o moloz yığınları orada kalacak.
Benim içeride ablam, eniştem, iki yeğenim. Bugün beşinci gün. Hala bir haber alamadık.
Ve İskenderun.
Burası da Hatay İskenderun'da Özkayalar apartmanıydı ve depremin etkisiyle bir anda çöktü. Etrafa baktığımız zaman diğer apartmanlar, binalarda bir çökme, yıkılma söz konusu değil.
Babamı kaybettim ben burada. Annemi kurtardık.
Tadilat yalanıyla kesilen kolonlar ne acı ki binadaki onlarca masumun sonunu hazırladı.
Buradaki tek sıkıntı bundan altı yedi yıl önce sekiz tane kolonun kesilmesi. Bir insanda iki tane bacak olmasa o insan nasıl yürüyebilir?
Buradan bir arkadaşım aşağı koşuyor çıplak ayakla. Diyor ki Özkayalar diyor önce böyle indi böyle de yola kaydı diyor. Yıkılmayacak binayı patlatmışlar.